Ben şimdi Çağlayangil deyince e, bir anamız var köyde Çağlayangil'le ilgili. Şimdi e, rahmet olsun e, bizim İsmail abi, İsmail Sağ muhtar. E, bir yaz günü Galip abinin şurada kahvesinin önündeyiz. Orak zamanı. Birkaç kişi var. Şimdi o zamanlar tabii yollar bu kadar e, güzel değil. E, haliyle asfalt falan değil yani. Normal karayolu yani toprak yol. Böyle simsiyah yani ne bileyim ya sanki fabrikadan yeni çıkmış gibi. Biz de öğrenciyiz daha, lisede öğrenciyiz o zaman. Geldi şeyin önünde durdu. Kahvenin önünde durdu. Dedi ki ya bu arabadan ineceğin kim olur? Bu kadar güzel bir arabadan herhalde zengin biri inecek yani veyahut da bir siyasetçi kim inecekse. Neyse hemen işte koruması hemen gitti kapıyı açtı. Lan bir baktık gözlükler İhsan Sabri Çağlayangil. Bu adam e, İçişleri Bakanlığı yapmış, Cumhurbaşkanlığı vek- vekalet etmiş yani ona e, vekillik de yapmış. Şimdi tabii tanıyanlar hemen sandalyeden ayağa kalktılar. Buyurun, buyurun, buyurun. Hem biliyorsun Bursa valisi de aynı zamanda daha önceden de ağır ağır geldi. Selamun aleyküm, aleyküm selam beyim, hoş geldiniz. Millet hepsi böyle tokalaştılar, mokalaştılar. Şimdi o zamanın şunu söyleyeceğim. Ee, siyasetçileri benim gözlemim. E, tabii bugünün siyasetçileri de çok iyi, kaliteli de. Fakat o zamanki seviye bir bambaşkaymış. Şimdi dedi İsmail Çavuş nerede dedi? İsmail Çavuş BelenörenKöyü muhtarı. Bu adam ülkenin Dışişleri Bakanı. Bak şimdi Yusuf. Dediler e, efendim oraya gitmiştir o. Yahu dedi şunu dedi orak tarlasından alın gelin be. İşte dediler ki nerede hangi tarlada filan birisi gitti. Ben çağırayım geleyim diye. Bir zaman sonra İsmail Çavuş geliyor ama böyle onun bir ayağı da rahmetlik biraz aksaktı. Şaban Ağa'nın rahmetli paleti kopuk tank gibi böyle lapırt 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 geliyor böyle. La, bir baktı. Ha işte Hazretlerim öyle derdi. Sayın efendim işte bakanım hazretleri mutlaka hazretlerini eklerdi böyle hatipti. Bunlar bir kucaklaştılar. Ben her zaman anlatıyorum. Bir köy muhtarıyla bir ülkeyi yöneten bir bakan köyünde bu kadar hem samimi bir şekilde kucaklaşıyorlar hem de onun ayağına kadar geliyor.
Ve bir muhtarın etkisi ne kadarmış o zaman siyasi bağlantıları. İsmail Çavuş, buyur bakalım dedi. Ben seni almaya geldim dedi. Bakalım nereye gideceğiz? Ben seni götüreceğim dedi. Tatile götüreceğim. E ister böyle bin dedi. İster alacağın bir şey varsa evden dedi al gel. Sayın Bakanım dedi, böyle gitmez sizin yanınıza yakışık almaz dedi ya. Ben üzerimi bir değiştireyim. Acele git. Gitti geldi. Arabaya bindiler. Buradan şeye, Harmancı'ya, tabii e, Çağlayangil yanına oturtturuyor arkaya. Anlatışı ifadesi rahmetlinin. Şimdi diyor, tabii Harmancık'ın haberi var diyor. Bütün Harmancık diyor böyle sırada diyor. Bakan geliyor ya. Kolay mı? Şimdi diyor, tabii hemen diyor Çağlayangil inmeden diyor, ben indim diyor arabadan. Beni bakan zannettiler diyor. Birden bir aldı havalara diyor. Bakanım hoş geldin, bakanım hoş geldin. Beni bu öne yukarı atıyorlar diyor. Ya ben değilim, arkada ben değilim, arkada ben, dinleyen yok ki beni diyor. Neyse diyor, herhalde yoruldular diyor, beni bıraktılar diyor. Sonra Çağlayangil çıktı diyor. Güle güle diyor. Oradan e, biraz diyor, orada bir e, konuşmaları oldu diyor. Oradan Orhaneli'ye. Orhan, şimdi on beş gün yok İsmail Çavuş. Ya bakan götürdü bunu ama ne yaptı ya bu kadar? Beni diyor oradan doğru Yalova'ya. O zaman Yalova'da oturdu diyor Çağlayangil. Oraya vardık diyor. Ya ben diyor varmadan diyor böyle havuz gibi diyor havuza sütü doldurtmuşlar diyor. Muhtar İsmail Çavuş sen süt banyosu yapacaksın dedi bana diyor. Ya bakanım su neyimize şey ya bunu atla. Atladım diyor. Her tarafım bembeyaz oldu diyor. Yıkandım oradan diyor. Biraz anlatır böyle anlatırken de e, bir şeyler ilave eder. Güzeldir anlatımı da. Neyse e, on beş gün sonra geldi. Burada tabii ya muhtarım hoş geldin, ne yaptın, ettin. Bunları anlatıverdi de. Çağlayangil deyince e, o aklım geldi, onu anlatmak istedim. Şimdi buradan hemen